T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.
Samsunspor sevgili dostlar kendi sahasında Hatayspor'la karşı karşıya geldi. doksan artı dokuzda üç puanı hanesine yazdırmayı bildi. iki bir galip ayrıldı sahadan ve beş puana yükseldi. Bu arada şeytanın bacağını kırdı mı acaba Samsunspor? Kötü gidişata dur denilecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Bir genel değerlendirme alalım. Bu karşılaşmayı izleyen gazeteci arkadaşımız Selçuk Kaya bizi aydınlatacak. Selçuk Bey, hoş geldiniz aramıza.
Ee, hoş bulduk Sezai Bey. Ee, bu hafta Karadeniz'in rüzgarı güzel esiyor.
Değil mi?
Ee, bu bunun içinde <laughs> Samsunspor da yer aldı. Biz de gerçekten haftaya güzel başladık bu sefer.
Trabzonspor ve tabii bu akşam bakalım Çaykur Rizespor ne yapacak Gaziantep deplasmanında. Bir de erteleme karşılaşması var hafta içinde oynanacak İstanbulspor'la. E, bu karşılaşmadan alınacak üç puanla iyiden iyiye rahatlayacak gibi görünüyor sanki Yılport Samsunspor. Ne dersiniz?
Kesinlikle. Zaten biz de şimdi Hatay maçı öncesinde hep şunu konuştuk. Ee, Cumartesi günü Hatay maçı, Çarşamba İstanbulspor maçı, Pazar Pendik maçı. Yani bu dokuz gündeki bu üç maçta artık e, herkes şu kanı, kanıya vardı. Ya bu üç maçta oldu oldu, yani olmadı, gerçekten artık kabus dolu günler e, bizi bekliyor dedik. E, bunun da ilk ayağı e, Hatayspor karşılaşmasıydı. E, yine stresli başlayan bir karşılaşma. E, kalemize gelen ilk top maalesef yine gol oldu otuz altıncı dakikada ama Samsunspor e, ondan sonra gerçekten maça ağırlığını koydu. Rakibin de e, böyle sakatlanıp e, Volkan Hoca'nın kenara alması gereken birkaç oyuncu oldu. Ama sonradan özellikle oyuna giren e, Morki Fofana ve Gauten Laura'nın da e, etkisiyle Samsunspor önce bir penaltı golüyle Ercan'la bir biri buldu. E, devamında da hani bazı e, maçlar vardır ya, böyle uzun süre unutamazsınız.
Evet.
E, bu da sevinçlerinden kaynaklanır. Öyle bir sevinç oldu. doksan artı dokuzuncu dakikada e, gelişen bir Samsunspor hata, Fofana'nın arka direği ortası ve e, Kingsley Schindler'in golüyle doksan artı dokuzda Samsun on dokuz Mayıs Stadyumu bayram yerine döndü bir anlamda. E, İç sahada oynanan ilk gündüz maçıydı bu. E, galibiyetle kapa- kapatıldı. E, bu sezonun en geç golü, ligde atılan en geç golü oldu. doksan artı dokuzda gelen gol. E, birkaç da ilkleri yaşadık yani ve ilk galibiyet. Hatta şöyle bir tarih vermek gerekirse bir Nisan iki bin on iki. Bu tarih e, Samsunspor'un Süper Lig'de e, en son galip geldiği tarihti.
Hmm.
Beşiktaş deplasmanından bir sıfırlık galibiyetle dönmüştü Kırmızı Beyazlar. O tarihten sonra e, on bir yılı da deviren bir süreçle E, Samsunspor ilk Süper Lig galibiyetini almış oldu ve e, bir anlamda alt tarafa tutundu. Yani bu maçın kaybedilmesi, puan kaybedilmesi bile gerçekten Samsunspor'u mental anlamda bitirecekti. Şimdi beş puanda. Hatta bir galibiyet alındı. Hemen averajla da olsa İstanbulspor geçildi ve on dokuzuncu sıraya yükseldi Samsunspor. Şimdi çarşamba günü e, siz de ifade ettiniz, çok kritik bir karşılaşma. Herkes hatırlayacaktır. E, yoğun yağış nedeniyle, yoğun yağmur yağışı nedeniyle on birinci dakikada yarıda kalmıştı Samsunspor İstanbulspor karşılaşması.
Evet.
sıfır sıfır devam ediyordu mücadele. E, çarşamba günü saat yirmide bu karşılaşma kaldığı yerden on birinci dakikadan başlayacak. E, bu karşılaşmaya bilet alan taraftarların biletleri Passolig tarafından yüklenecek. Kalan biletler de e, dün itibariyle satışa çıktı. Bilet almak isteyen taraftarları da bu e, karşılaşma için biletlerini alabilirler. Maçla ilgili verebileceğim tek detay e, tabii statü gereği e, o maçtan sonra her iki takım adına da transfer edilen oyuncular e, çarşamba günü forma giyemeyecekler. E, kadro on bir, o anda sahada olan isimler değişebilir ancak dediğim gibi o maçın e, tarihinden sonra transfer edilen oyuncular e, forma giyemeyecek. Bu da Samsunspor adına altı isim ediyor. E, Muhammed Gümüşkaya, e, Mikael Tırpan, e, Dimata, e, Holse, e, Tait ve Ercan Kara, bu altı isim e, forma giyemeyecekler e, statü gereği. Onun dışında Morki Fofana'nın bir e, sakatlığı var ki o da gerçekten Hatay maçını girip çeviren isimlerden birisi oldu. Bugün M R'ı çekildi. Kulüpten de bugün bir açıklama bekliyoruz ama yani İstanbulspor maçında büyük ihtimalle e, oynayamayacağını öğrendik ilk etapta. E, artık iğneyle veya başka bir yöntemle oynayabilirse forma giyebilir. Onun dışında Fofana'yı e, çarşamba günkü mücadelede e, beklemiyoruz. E, tabii bir galibiyetle gerçekten hani bir galibiyetle her şey değişir mi? Bir galibiyetle her şey değişti. Şehrin havası bile değişti diyebilirim. E, bir kıvılcıma ihtiyacı vardı Samsunspor'un. Bu da e, Hatayspor maçı oldu. E, şimdi dediğim gibi çarşamba İstanbul, pazar günü de Pendik maçından alınabilecek üç puanlarla Samsunspor muhtemelen kendini ateş hattının dışına da atabilir. Ve biliyorsunuz Pendik maçından sonra da bir milli ara var. O milli araya da ciddi manada moralli girer diye düşünüyorum Samsunspor.
Evet. Çok çok şey değişebilir önümüzdeki haftalarda.
Evet.
Bir anda dediğiniz gibi yukarılara tırmanabilir Samsunspor, neden olmasın?
Evet.
İnşallah da böyle devam eder. Ee, Samsunluların da yüzü güler diyelim. Uzun yıllardan sonra yeniden Süper Lig'le buluştu çünkü Samsunspor.
İnşallah diyelim.
Ekleyeceğiniz notlarınız var mı? Son olarak neler söylersiniz Selçuk Bey?
Yani şunu tabii e, maç sonunda e, Alman Hoca çok güzel bir e, şey cümle kurdu. Onu e, sarf etmek isterim. Bazen şans size gelir. O şansın peşinden gitmek de sizin tercihinizdir dedi. Bir şans geldi Samsunspor'un ayağına. E, sahada e, hala belli başlı problemleri var ama artık biraz mental olarak çökmüştü takım. Bu galibiyette mental anlamda yukarı çıktı. İnşallah hoca da e, saha içerisindeki eksikliklere birkaç dokunuş daha yaparsa dediğiniz gibi yani birkaç hafta sonra Samsunspor çok farklı bir yerde de görebiliriz. Çünkü kadro kalitesi çok kötü değil. E, biraz morale ihtiyacı vardı.
Evet.
İnşallah Hatay maçıyla birlikte bu çıkışı da gerçekleştirir kırmızı beyazlı takımımız.
Diliyoruz. Çok teşekkür ediyorum katkılarınız için Selçuk Bey.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
İyi mesailer diliyorum size de, kolay gelsin.
Sağ olun. Sağ olun.
Gazeteci Selçuk Kaya'dan aldık Yılport Samsunspor'la ilgili değerlendirmeleri sevgili dinleyicilerimiz.
T V Kaya, sağlam bilgi, sağlam haber.